İnşallah severek ve beğenerek izlersiniz. Evet canlarım, şöyle Adana dört yol kavşağındayım. Bu tarafta işim vardı, bir de dedim çekim yapayım. Sizlere göndereyim, seyredin. Evet canlarım, Adana Seyhan dört yol kavşağındayım şöyle. Yavaş yavaş Çakmak Caddesi'ne doğru yürüyeceğim. Sizi gezdireceğim. Evet arkadaşlar, şöyle Çakmak Caddesi'nin girişindeyim. Ama çok kalabalık.
Çabuk yiyin o zaman. Bak dik dur. Eriyor.
Şöyle bir tane esnaf abimiz var. Çakmak Caddesi'nin girişinde satış yapıyor.
Sağ ol abla.
Sen de sağ ol abi. Nasıl gidiyor abi? Kolay gelsin.
Elhamdülillah ablam, elhamdülillah. Çok şükür Allah bundan gene koymaz.
Amin amin. Allah daha çok versin abi hayırlısıyla.
Cümlemize. Sağ ol güle güle ablam, Allah razı olsun.
Senden de abim. Hadi hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Evet arkadaşlar, Çakmak Caddesi'ne girdim şimdi. Bu tarafta işim vardı. Bir de dedim çekim yürürken.
Evet, balık var, tavşan var,
Kolay gelsin, hayırlı işler olsun kardeşim. Nasılsınız?
İyiyiz ablacığım, siz nasılsınız?
Çok şükür ben de iyiyim.
Allah iyilik versin ablam.
Amin amin cümlemize.
Ne?
Bir tanesi ne kadar?
Tanesi on beş lira normalde. Sana çifti yirmi beş.
Ay çok tatlı ya. Hadi sana kolay gelsin.
Ayağına sağlık ablam.
<laughs> Sağ olasın. Kolay gelsin abi, nasılsın? Ay çok güzel. Tanesi ne kadar abi? Tanesi beş T L. Çok güzel ama ya.
Kolay gelsin, hayırlı işlerin olsun abi. Erik ne kadar abi? Hepsi mi aynı? on T L. Hayırlı işler abi, kolay gelsin. Muz uygunmuş. on T L.
Al sana.
Ha, tikelli incir arkadaşlar. Ne kadar kardeş tanesi? iki T L.
Kaça tane? Ama bu Kime? Güzel ver ya. E bu da aynı bak.
Abla bir ye.
Be- belli işte.
Çek abla çek bizi çek abla.
<laughs> Kolay gelsin. Nasılsınız?
Çok iyi. Siz nasılsınız?
Çok şükür biz de iyiyiz. Satışlar nasıl?
Çok şükür.
Allah iyilik versin. Allah daha çok versin.
Onlardan.
Ne satıyorsun?
Telefon kılıf, aksesuar, araç alıp satım, ev, emlak hepsi.
Beni alma abla. Karışık yani. Allah ne verirse. Eyvallah. Hayırlı işlerin olsun.
Bu arkadaşlar çeker mi?
Para var, para var, rahatım.
Orale düşüyor. <laughs>
Milli piyango bana çıktı geçen sene.
O yüzden burada geziyorsun.
Zaten Nurullah.
Ben takılıyorum burada.
<laughs> Canlı değil ki.
Geçen sene Milli Piyango'dan dört trilyon yakaladım. Çok şükür şu an yatırımımı yaptım, rahatıma bak.
<laughs> Kolay gelsin, hayırlı işler. Allah da sizi güldürsün. Arkadaşlar şöyle Çakmak Plaza'nın yan tarafında araya girdim. Çarşı çok kalabalık. Biraz dedim kafa dinleyeyim. Kafam almadı. Çok kalabalık. Aşırı. Sessiz sakin bir yer.
Hayırlı işler dayı, nasılsın?
Sağ ol.
İyi misin?
Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bizde bir şey alabilirsin. <laughs> İşte olay kötüdür.
İşler nasıl?
E gitmiyor.
Hadi ya.
Bir şey alırsa iyi olur.
Dayı eskiden bu burası çok aşırı kalabalıktı ya. Şimdi kimse yok.
E kimse pa- şey akumine diyor. Bir şey para yok millete tabi.
Değil mi? Şöyle yirmi sene sonra geriye gitsek ben bu şeye caddeye geldim, çıkamazdım bu caddeden ya.
E şimdi sen
Git Cumhurbaşkanına söyle.
Ben mi? Siz söyleyin bak.
ha
Aha kamera sizde.
sen söyle.
Sen bu zamları niye getiriyorsun?
<laughs>
Millet zor geçiniyor. Olmuyor böyle.
Konuş işte bak, kamera sende abla. Ben atacağım zaten bunu yayına. Zor ya gerçek, Allah sonumuzu hayır etsin, zor. Bu cadde bomboş olmuş ya.
Zaten canı bu iş, bu iş hali. Sen insanlar görüyorsun. Herkes evinde açlıktan ötürmüş.
Doğru. Dayı nasıl oturmuş?
Ne iş var ne güç var.
Aa, çarşı tıklım tıklım dayı.
Nerede tutuyor hani?
Vallahi tıklım tıklım, ben geçemedim şimdi.
Yok. Ya şimdi dünya gelirse bu Adana'dır. Sen biliyorsun kaç nüfus var burada. On kişi yoktur burada hani.
Yo, ama o, hayır hayır.
Alışveriş.
Onu demiyorum. Bu cadde boş.
E zaten bu cadde boş, bu cadde boş.
Cad Çakmak Caddesi tıklım tıklım dayı, geçemiyorsun ki.
Ya hayır hayır. Hani elinde bir şey görüyorsun.
Var ha baksana poşet poşet.
Hani hani.
Gör, görmüyor musun dayı?
Hani poşet?
Vallahi poşet poşet nasıl görmüyorsun dayı?
Ya nerede poşet poşet var?
Ya hepsinde var dayı ya. Ben anlamadım bu işi zaten. Hadi hayırlı işler dayım, kolay gelsin. Kolay gelsin, hayırlı işleriniz olsun.
Hayırdır bizi e, sosyal medyada sallayacaksın herhalde.
YouTube'a atacağım sizi. İşler nasıl abla, var mı?
Berbat.
Hadi ya.
İnan.
Cadde bomboş ya. Kimse yok.
Ama şu sokağa çıktım herkes dolu.
Cad Çakmak Caddesi tıklım tıklım, geçemiyorsun ki.
E, ama buraya kimse girmiyor.
Yürüyemiyorsun. Doğru. Hayırlısı, Allah kolaylık versin ablam. Hayırlı işlerin olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, beş Ocak Meydanı. Adana Seyhan. Şöyle bayrağımız dalgalanıyor. Şöyle arkadaşlar, Kemeraltı Camii. Çok eski, yüzyıllara dayanıyor. bin beş yüz kırk sekiz yılında yapılmış. Çok tarihi, eski bir tarihi eser. beş Ocak Meydanı'nın karşı karşıya. bin beş yüz kırk sekiz yılında yapılmış şöyle.
Şöyle Postane Caddesi canlarım bura. Karasoku Mahallesi Seyhan. Kolay gelsin, hayırlı işlerin olsun abi.
Sağ ol abla.
Nasılsın?
Allah razı olsun.
İşler nasıl abi?
Süper.
İyi mi? İyi, Allah daha iyi etsin.
Alış verin mi alış?
Alış ne kadar abi?
Yüz, ucuz abla yüz lira.
Tane kilosu yüz T L.
Evet.
Sen gerçek mi diyorsun?
He?
Gerçek mi diyorsun?
Gerçek miyim ya, şaka mı yapıyorum?
Ya niye böyle çok?
Çok mu?
Sonuçta dağdan topluyor zaten bunu.
Ne, hangisini?
Şu alıcı. Dağda yetişmiyor mu?
Başka nereye şey?
Tamam, dağdan topluyorsun getiriyorsun, yüz T L'ye mi satıyorsun?
He.
Maşallah iyiymiş.
Niye? Niye markete gidince pazarlık yapmıyorsunuz?
Kim?
Siz bize, bize gelince pazarlık yapıyor.
Ne biliyorsun markete gittiğimi? Ya ne biliyorsun marketi kullandım? Belki ben mahalle bakkalını kullanıyorum. Biliyor musun?
Biliyorum biliyorum.
Nereden biliyorsun? Gördün mü? Yok.
Bakkal da aynı oldu. Bakkallar da marketçiler de üçkağıtçı.
<laughs>
He.
Antep fıstığı ne kadar abi?
Antep fıstığı.
Evet.
iki yüz elli gram yirmi beş lira.
Kilosu yüze mi geliyor?
Evet.
Taze fındık ne kadar?
Sana yetmiş lira olsun.
Eyvallah. Ceviz?
Taze ceviz.
Evet.
elli lira.
Organik mi ithal mi abi o? İthala benziyor.
Hayır, organik. Taze ceviz diyorum bak.
Ha. Yeni mi toplanmış bu? Ama bu seneki daha toplanmadı ki.
Verin mi bir kilo? Verin mi bir kilo?
Yok abi ya, şimdi alamam zaten. Burayı çekiyorum.
Bak hele sen siyasetçi misin nasıl?
Yok ya, kendi YouTube kanalıma atacağım ya fiyatları. Seninle ne alakası var? Ne siyaseti? Ben ne işim var siyasetle? Ama bu senenin cevizi çıkmadı ki abi daha.
Çıktı.
Nasıl çıktı ya?
Yalova cevizi bu.
Ha öyle de öyle. Bizim buranınki çıkmadı çünkü ya. Hayırlı işler, kolay gelsin abi.
Sağ ol abla.
Evet canlarım, bugünlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.